Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için Altınköy Açık Hava Müzesi'ne gideceğiz. Hem ben hava alacağım hem de size orayı göstermek istiyorum. Videoma görüş ve yorumlarınızı bekliyorum. Hadi videomuza geçelim. Yedi mi? İyi. O zaman rahat edebiliriz. En azından orada büyük ama değil mi?
<laughs>
İnci, <laughs> İnci baban ne yapıyor İnci?
Avradı gezdiriyorum ya. Eğlendi, ağlendiriyorum. Benim avradı ağlendiriyorum. Ben diyor YouTuber olacağım, ağlanmak istiyorum diyor. Ben de onu ağlendiriyorum.
Sanki sen
Siz de izleyerek ağlanırsınız inşallah. İyi eğlenceler.
Sanki gezmeyi sevmiyorsun. Allah Allah.
He?
Sanki gezmeyi sevmiyorsun. Kamerayı alan sensin.
Senin için.
Tamam benim için de niye şu an bunun lafını ediyorsun ki? Üzüyorsun beni.
Ağlanak o zaman hep beraber.
Sıçrattın çocuğu.
Hep beraber ağlanalım.
<laughs>
Hadi. Evet. Hadi la. Hadi aşkım.
Ne hadi?
Hadi ağlan.
Ben eğlenemiyorum çünkü İnci'yi az önce çok zor susturdum. Durmuyor zaten.
Tövbe yalan 3 saniye ağladım.
O kadar. <laughs>
3 saniye dedi diye bunu yapıyor.
Hayır, alışık değilim. Bizim çocuğumuz çok ağlamıyor.
Hadi eğlen, eğlen, hadi eğlen.
Ağladı. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Yağmur hızlandı. Biz gene <laughs> yağmurda gidiyoruz.
Yağmur yağıyor. Nereye gitsek? Altınköy Açık Hava Müzesi. Lan açık hava! Ne bakıyor?
Ama başka günümüz olmayabilir.
Unumuz mu? Unumuz diyor lan.
<laughs> Günümüz.
Hayırlı olsun.
Arabaları kenara çekmedikleri için ilerleyemiyoruz. Aa, çekiyor ya işte, o kadar laf ettin.
Zincirleme kaza olmuş arkadaşlar. İstanbul E5 yolundayım şu an. Pardon. Samsun yolu.
Gerçekten 4 tane araba mı var?
Demirciler mevkiindeyiz.
3.
Benim gördüğüm kadarıyla 27 tane araba var. 6'sı pert, 9'u ağır kaza. Bana da yalan söyleyeceğim.
Bence de.
Yalanı Ankara'ya ben getirdim. Hapis.
Öf, çalmayın işte, kazayı da görmüyorlar.
Bir şey anlatıyorum burada, saygın yok mu ya?
Ay. Oh.
Vallahi arkadan tuttu, öp, yapmış, katmış, tamam yok bir şey.
Ufacık bir şeydi var ya.
Bak şimdi bak bak.
Ne yapıyorsun?
Git git.
<laughs> Adamın ödü koptu.
<laughs> Olamaz sensiz yarım kabir azabından beter halim. Acılar üzerlendim sensiz bir dünya yine.
Bani
Sensiz bir rüyayı değil miydi o?
Ne fark eder? Ben bali çekiyorum burada.
Çocuğuna kötü örnek oluyorsun çocuğuna.
Çocuğum daha anlamıyor. O anladığı zaman yapmayacağım.
Anlamıyor diyorsun da bilinçaltı denen bir şey var bak. 3 yaşına kadar o.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Altınköy'e geldik. Bak. <laughs> Çocuk gördü bak.
Bak bırak diyelim, bırak.
Bir elleme bıraktırma ya. Benim burada ayağım kayıyor ya.
Ya burada ayak kayar mı?
Vallahi. Aşağıya doğru inerken ayağım kayıyor. Çok acayip şeyi var buranın.
Ayakkabının içinde ayağın kayıyor olabilir mi?
Hayır. O zaman her zaman kayar. Bak gör. <laughs> Çocuk da öyle diyor. Ayakkabıyla çok güzel iniyor değil mi?
O da sizin akrabalarınız olabilir.
Olabilir. Olsun. Ne olacak? Ufacık ufacık bir kümes yapmışlar buraya.
He?
Ufacık bir kümes yapmışlar buraya. Bak tavus kuşlarıyla aynı yere koymuşlar. Selam. Bu sefer ses çıkartan yok. Aa, biri girdi. Besleyecek mi acaba?
Geziyor işte içeride ya.
Ben de gireyim mi?
Sen köpeği çektin mi arabanın altındaki?
Hani? Tavus kuşu geliyor. Tavus kuşu geliyor.
Arabanın altında.
Dur.
Bak.
<laughs> Ne diyeceksin?
Cü cü cü. Cü cü.
<laughs> İnci, nereye geldin aşkım?
Çom çom.
<laughs> Şu atletin hali ne?
Çom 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 çom. Çom çom çom. Çom.
<laughs>
Tom. Gerçekten ortaya dön. Sonra ver bana.
Tezgahlar.
Seversin bak.
Hoş geldiniz. Bulduk. El yapımı değil mi bunlar da? Aslında var ya şöyle bak şeylere.
Hı.
Bizim tam camın üstüne olabilir. El yapımı çok tatlı duruyorlar. İnci gel.
Şunlar iyiymiş ha.
Evet mi?
Ha.
<laughs> Hadi.
Olmaz mı?
Olur.
Ya da şu kemerlerden.
Nasıl be? <laughs> O kemer değil. Köpek tasması.
Ne tasması, saçmalama. Şu. Şunlar tasma değil mi?
Bak şu.
Bu köpek tasması mı bunlar?
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Aa. Tamam.
<laughs> Neymiş?
<laughs> Köpek tasmasıymış, sorduk.
Böyle çek, böyle çek.
Ha, B çek.
Böyle çek, böyle çek. Bir durur musun ya? Dokunamayacağız mı sana ya?
Dokunma.
Al. Gel şurada bir şey döveyim de. Buraya koyayım mı?
Ha, saçmalama.
Dövmeyeyim mi? <laughs> Dövecekmeyeyim mi?
Hii, ne diyor? Baba sana ne diyor? <laughs> Kapalı mı orası?
Hı. Değil.
Altınköy İlkokulu burası.
Cetveli hatırlıyor musun cetveli?
Ya. Bizde yoktu, hatırlamıyorum.
Bu cetveli bilenler bir like atsın bakayım.
Ya.
Ya bir like. <laughs> Cetvelin tadını, şu cetvelin tadını bilenler de bir like atsın bakayım bak şu hareket bu.
<laughs> Sen çok yedin herhalde öyle cetvel.
Ah ya.
Anılarım depreşti de. Ay, yeşil tahta. Elinde melinde kalır kurcalama. Ecza dolabı mı orası?
Yok pano varmış. Bunun burayla bir alakası yok.
Taş fırın. Geçerken alalım mı? Biz de binelim mi ona?
Boşalsa bunlar Suriyeli mi la o?
Neymiş bu? İçilmez diyor. Su gelmiyor ki.
Kahve makinesi. Gerçekten bak şuraya bak.
Abo. Abo, hayatım yalan benim.
Su tulumbası diyor. Şu ileride bir tane kaçak var. <laughs> O demirlerden bedava inip çıkıyorlar ya. Önümüze çıkan yoldan bu şekilde ilerliyoruz. Sağ tarafa dönünce yel değirmeni var. İlk önce oraya mı gideceğiz?
Hı hı.
Asma Köprü, dere bölgesi, at çiftliği, yel değirmeni. Yel değirmenine doğru Gidiyoruz. <laughs> Yel değirmenine doğru devam ediyoruz. Nereye?
Yala. Yalağa gidiyorum yala.
Yoruldu.
Yoruldum la. 10 kilo lan bu.
İncik. <laughs> Annem.
10 kilo lan bu, küçük mü lan?
Ufak bir mola.
Yavru bir maymun bulduk da onu besliyoruz parkın içinde. Kabuklu yemiş sevmiyormuş da.
<laughs> Ayıp sana.
Küçük maymun, küçük maymun.
Maymun ne? Normalde birkaç tane video vardı.
Hı.
Hani böyle çocukları ilk defa çimene falan koyduklarını böyle ayaklarını falan kaldırıyorlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bizim kızda o olmadı.
Bizimki her doğa şartlarına alışık çocuk.
Bizimkinde o olmadı.
Her doğa şartına alışık çocuk. Bak.
İnci. Ellere bak. <laughs> Hayır. Yenmez o. Ver bana. Nasıl ittirelim? Hayır. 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 Ver.
İnci. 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 Babacım. Kız.
Ayaklarımız toprağa.
Kız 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 kız. Kız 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 kız.
Dur şu kerkülümü de çekelim yanına.
Kız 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 kız. Kız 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 kız.
Neredesiniz canım ailem? Aa, burada da neydi bu? Deve kuşu mu?
<laughs>
<laughs> Burada da deve kuşu var. İnci.
Yine biz, yine geziyoruz ve yine yağmur geliyor.
Evet ya, fırtına çıktı tekrardan.
Bu da bırak beni gideceğim diyor bak. Bırak beni gideceğim diyor.
Keşke yürüyebilse. Bizim çocuğumuz uykuyu çok sevdiği için her çıktığımız vakitte uyku saati oluyor. Hiç rahat vermiyor.
Çünkü anasına çekmiş.
Yo işte bile.
Anasına çekmiş. Oğlum kime çekecek lan?
Bak baba diyor. Babama çektim demek o.
Baba baba.
Bu sefer de anne diyor. Sinirli biraz.
Gel.
Değirmene doğru gel. Biz kaç kere geldik seninle buraya?
8. gelişimiz. Bu sefer
Videomuz var mıdır ki eskilerden koysak araya? Yel değirmeninden çıktık. Aşağıya doğru iniyoruz. Buraya da inşaat başlamış.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu karımın kanalı Hasibe İlbasan adına ama
Bir kere benim kanalım, senin değil. Aması falan yok, aması falan yok. <laughs> Orası benim kanalım, çökme.
benim avratla şeylerde geziyoruz.
Olmaz değil mi İnci? Biz ikimiz bir olacağız.
Sonrası bizimdir low.
Bizim mekana geldik. Ama şu an bizi çekecek kimse yok.
Biz kendimizi çekeceğiz. Bahar gelir, hoş gelir. Ne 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 ne
<laughs> İnci. İnci.
Bir bak, bir bak anneye bak.
İnci. Balım.
Neredeyiz?
Altınköy Açık Hava Müzesi, hem de yağmurlu bir günde.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya neyi koy biliyor musun? Yıllar önce buradan inerken bir videomuz var.
Keşke bağırmasa. <laughs>
Yalan söylüyormuş ya.
Ne?
Ağlıyor sandım ben, numara yapıyormuş. Sen video mu çekiyorsun?
Evet. Hemen saçını düzelt hemen.
Düzeltmedim ki.
Düzelttin yalancı. Ay, buradan mıydı o?
Ben biliyorum.
Hatırladım.
Tam buradan inerken bir videomuz var.
Sen gene söyleniyorsun bir şey.
Ha.
<laughs> El kol hareketi yapıyordun bir şey.
Ha ha işte bir gün söylenmediğim videomu bulursan onu da at.
Söylenmediğim bir video yok. Söylenmediğim bir gün yok. Gel gel.
Gel yanıma. Gel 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 yanıma.
Aşağısı neresi ben unuttum ya.
Vallahi ben de hatırlamıyorum da.
Asma köprü vardı herhalde. Biraz aşağıda inip dönünce asma köprü vardı ama muhtemelen oradan geçemeyeceğiz. Değil mi? Kapalıydı en son. Muhtemelen hala kapalıdır.
Kapalı, her zaman kapalı da büyük ihtimal ağırlık yapıp da risk almayalım diye kabul etmiyorlar. İzin vermiyorlar.
Yani.
O yüzden açık olmuyor.
Onun aşağısında
Ama aşağıda müzeler var bak. Diğer yerler önemli değil de müzeler güzel bak.
karşıda var müzeler herhalde.
Oraları gezebiliriz.
Aşağı değil de şurası.
Aynen öyle.
Şu şekilde asma köprü zaten karşıda gözüküyor. Ama geçiş izni yok. Önceden vardı. Bir kere geçtik diye hatırlıyorum ben.
Geçtim bir kuzenin düğünü vardı ya, burada fotoğraf çektiriyordunuz ya.
Onda mıydı?
Aha.
Senle geçtik mi? Senle geçmedik herhalde.
Ben hiç geçmedim.
O da ta kaç sene önce. Sonra
Bizim o tarafta var bir tane bunun kısası. Irmağın üstünden geçiyor tam.
geçiliyor mu?
Aha.
Baksana kuşların yuvası olmuş burası resmen. Geçilmiyorsa geri dönelim.
Peki mi etmeydi?
Kim çekti? Kim çekti?
Ya başkaları ama.
İyilik yaptı.
Olsun.
İyilik yaptı. Biz de zamanında böyleydik.
Onlar fotoğraf tamam. Utku az önce birilerinin fotoğrafını çekti. Ama ben de rahatsız olurlar diye çekmedim yani. Kendi fotoğrafları çekiliyor. Tutup bir de ben kameraya mı alıyorum?
Kanala abone olsaydınız.
<laughs> Asma köprüye binemedik, geçemedik yani oradan. O yüzden döndük. Tekrardan geldiğimiz yere oradan aşağıya doğru ineceğiz. Orası da bahçeydi sanırım hatırladığım kadarıyla. Yorulmuşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ya yeter. <laughs> Her videoda başlangıç mı yapacağız?
Evet arkadaşlar, bugün ALTINKÖY Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Burası gölet. Çek burayı. Burayı çek, kamera mı?
Of, ama hava çok güzel. Yağmur yağmazsa.
Şu ne yapıyor şu?
İnci. Ağlatacaksın gene sen onu ya. Dur, ora neymiş?
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ya ben de bir şey yapacağım sanıyorum ya. Geyik. Hem de yavrusuyla. O tarafa geçelim şuradan. Ah çabuk çabuk. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Daha hani yavru vardı sanki burada. Nasıl deneyimdi? Az önce Ceylan'la fotoğraf çekindik.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir deneyimdi. Ankara'nın göbeğinde geyin ne işi var? <laughs>
Yine bir video mu taklit ettin?
Ya.
Kendim mi yaptım? Yani alırdım. Durmadan popüler olan videoları taklit ediyor. O yüzden ben yakalayamıyorum.
Kendini çek.
Kendimi çekiyorum zaten şu an. <laughs> Arada bir kayıyor olabilir ama kendimi çekiyorum.
Şu kuşun uykusu geldi, uykusu.
Yağmur başladı.
Bir bak şu kuşa.
Evet ya.
Üf üf üf, gözümü üfeliyorum, gözümü üfeliyorum, yeter. Fitiyor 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 fitiyor, nereye kadar? Nereye kadar fitiyor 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 fitiyor.
Bayağı bir yürüdükten sonra orta kısımda bu şekilde değirmen var. Dere suyu ilaçlıdır diyor. Bizim kız uyuyor. <laughs> Yağmur yağıyor. Uyumuyormuş ki. Sen bizi mi kandırıyorsun? Uyuyacak ama. Yağmurda ilerlemeye devam ediyoruz biz. Alt kısma indik. Az önceki gördüğümüz asma köprünün altından ilerliyoruz. Bu yürüdüğümüz yer çok güzel. Burada çok güzel fotoğraflar çıkar. Biz de birkaç kişinin fotoğrafını çektik zaten, değil mi, yürüyene kadar.
Hı.
<laughs> Hala parkın içindeyiz. Aynı botanik parktaymış gibi hissediyorum kendimi. Allah'ım. <laughs> Kovuldum. Bahçenin sonuna geldik. Bahçenin sonunda şu şekilde yel değirmeni var. Bizim burada fotoğrafımız da var.
Sen çok iyi.
<laughs> Biz yıllarımızı verdik bu işe. Ha, şimdi anlat ha. Selfie çubuğu oldum şimdi. Ha.
Evet, kolum yetmiyor çünkü. Geldik parka. Şu an geziyoruz. Gezebildiğimiz kadar. Bir yandan yağmur yağıyor.
Biraz yağmur yağıyor.
Şimşek
Gösterebilirsek size müzeleri de göstereceğiz.
Evet.
Sonra köy meydanında bir şeyler yiyeceğiz. İçebilirsek bir şeyler içeceğiz. Sonra kapanış yapacağız.
Hala var mıdır ki sen buranın kaşarlı bazlama tostunu çok seviyoruz biz.
Kaşarlı.
Gelince ayranla beraber.
8 tane yiyorum da.
Ama hala var mı bilmiyorum.
Her şeye zam geldiği için şimdi bir tane yiyeceğim, tamam. Allah bereket versin. Evde devam ederim.
<laughs> Çok güzel ya. Ben çok seviyorum burayı gerçekten. Biraz kötü bir zamanda gelmiş <laughs> olabiliriz ama. Kötü de değil gerçi, değil mi?
Hı.
İnci'nin kafası gitti gene.
Hırkızlık, hırkızlık. Aha düştü düştü. Nasibin geldi nasibin. Aha bir nasibin daha geldi. Al onu. Hah.
Şu küçük.
O incini.
Bunu atalım mı?
Yok la yerim ben ya.
Dursun tamam. Şunlar. Bunlar iyiymiş ha.
Al. He. Arkadaşlar bu elma değil.
Ne?
Ben bilmiyorum.
Armuttur. Ayvan olmamış hali.
Ayva ayva.
Olmamış hali gibi mi?
Bak. Arkadaşlar bu nedir, yorumlara yazar mısın? <laughs>
<laughs> Ya yapmışım ya. <laughs> Tamam. Seninkinden bir ısırayım mı? Ben şimdi ısırsam hepsini yiyemem bunun.
Bir yiyeceğine perişan oldum ya.
Ayva bu. Bunu nasıl bilemezsin ki sen?
Ayva.
Ayva bildin.
Ayva çiçeğe kaçmış. Yaz mı gelecek?
Dalıp şey yapalım mı?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
<laughs> Dalıp eve götürelim mi?
Bunu diyorum, dalmayı malmayı nereden biliyorsun lan? Mahallede mi yetiştin sen? Hı?
Evet. Sana bir şey ısmarlayacağım mı içecek olarak?
Arkadaşlar karnımız doyurdu. Allah'a bin şükür. Bugün de bedavaya getirdik. İnci bir şeyler, aman inci demişim. Hasibe bir şeyler ısmarlıyor diyor ama gerek var mı yok. Ayvayı yedik.
Sıvı bir şeyler ısmarlaman lazım şu an.
Tamam. Sana söz veriyorum, su ısmarlayacağım.
Şurada bir ağaç. Şurada bir ağaç daha var.
Hani?
O da mı aynı? O da aynı.
He. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Bir uyudu. Uyudu. Allah'ım gene uyudu. Geldik bir mekana oturduk şimdi. Gelirken çekemedim çünkü çok yağmur yağıyordu. Hala yağıyor. Yağmur dinene kadar buradayız.
Aa, nereye geldin? Hadi. Hadi. Yörük ayranı mı neydi bu? Attım şu an, attım.
Yayık.
<laughs> Yayık ayranı. Oturduk yağmurun dinmesini beklerken yağmur dindi ve gökkuşağımız göründü. Gökkuşağını çekmeyi çok istiyordum. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Dede değil, baba baba.
Baba.
Dede diyor. Şimdi ufak bir müzeler varmış ev. Oraya gidiyoruz. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
John John John. John John John.
İnci'nin kombini bozuldu.
Orta parmağım, orta parmak.
Soğuk.
Neredesin? Neredesin? Nasılsın mıydı? Neydi?
Bay bay.
Bye bye. Hadi yap kızım. Hah, bye bye.
Bay bay. <laughs> Eli tam yapamasa da olsun.
Böyle yap.
Döndük, bir müzeye doğru geçiyoruz. Daha yeni yeni hatırlıyoruz. Orada bizim fotoğraflarımız varmış. Ben de hatırlamıyorum. Utku hatırlıyor. Ne oldu? Ben de bir şey ölmüş falan sandım. Şöyle bir göstereyim. Burada fotoğrafımız varmış. Ben tam hatırlayamadım da Utku hatırladı.
Hard disk sağlam.
Katırcılar Konağı diyor. Kapa.
Burada arkadaşlar evinize hatıra tuğla götürebilirsiniz.
<laughs> Saçma. <laughs> Nereye koyacağız onu?
Hatıra.
Evet, açık bir yer bulduk. Daha önce girdiğimiz yer. Hop. <laughs> Neymiş ki bunlar?
Bak, Bolu yöresi kadın kıyafeti demişler. Burada kadın yok. Bolu yöresi erkek kıyafeti var. Şöyle buyurun. Şöyle gel. Şöyle gel, size tanıtım yapayım.
Hemen.
Geleneksel Seymen kıyafetleri. Ankara Seymen kıyafetleri. Şöyle buyurun. Bu da Ankara Seymen kadın kıyafeti.
Şundan bende vardı.
Varsa görseli onu da videoya koyarım.
Buna benzer şeydi bu.
Bak bizim şurada fotoğrafımız var aslında. Burada.
Sanki ama bir aynanın önünde değil mi?
Selfie. Burada selfie'miz var.
Ha, oturup çekinmiştik, evet.
Evet. Ankara gündelik kadın kıyafeti. Bak bu da gündelikmiş. Diğeri düğünlük, bu gündelik. Anladın mı?
O düğünlük olanla ben küçükken oynamaz.
Gel. Hakkari yöresi kadın kıyafetlerimiz var burada.
Senin giydiğin şu muydu?
Hayır ya.
Oradaki miydi?
Evet. Sen benim fotoğrafımı gördün ya, dişlek bir fotoğrafım var.
Dişlek mi?
<laughs> Güldüğüm bir tane fotoğrafım var.
Ne? Hapiste.
Bir dakika. Çıkamıyorum. Aa, Utku.
Hı.
Bunlardan alsak.
O soğuk kuyu biliyor musun?
Soğuk kuyu ne oluyor?
Lastik ayakkabı soğuk.
Aa, yapıştırmışlar buraya.
Ya. Bunlara bak. Bak teke erkek kıyafet falan diyor.
Aynı.
Sofraya bak. En sevdiğim sofra. Burada var ya 8 gün yemek yerim. Kimse de beni kaldıramaz.
Böyle köşede saz çalan da olacak mı?
Gel gel, anne var burada anne. Elektrik süpürgesine bak. İzmir yöresiymiş.
Allah Allah.
Ondan var elektrik süpürgesi yoksa zor.
<laughs> İç Anadolu'da olsa.
Fırça olurdu şey süpürge, çalı süpürgesi.
Ay, çanta modellerine bak.
Gel yemek yapıyor gel.
Vintage.
Aha şundan bizde de var lan. Annemde var bak. Ya. Bak kıyma makinesi.
Ay, köy mutfağı.
Kıyma makinesi var altta.
Aa.
Yazıyormuş zaten.
<laughs> Kar ayakkabısı mı?
Tabii. Karda yürüyebilmek için bunlar böyle o zaman işte dize kadar kar yağıyor ya. Buna bastığı zaman gömülmeden yürüyebiliyor hızlıca bak. Anladın mı?
Ben ilk defa görüyorum.
Satın alma anonim diyor bak. Satılıyormuş da bunlar. Buradan karekoddan okutuyorum.
Allah Allah.
Tabii.
O zaman hepsi satılıyordur. Şunda da var bir şeyler.
Satın alma anonim dediği ne oluyor?
Bilinmeyen satıcı.
Senin anonim. O değil.
<laughs> Çıktık, ilerliyoruz. İleride bir köy evi daha var. İçerisine giriliyor mu bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Kapısı kapalı gibi ama.
Ne biliyor musun?
Ne bu?
Bahçeyi belliyorlar ya.
<laughs> Bisiklet diyecek.
Motorun arkasına takıyorlar ya.
Ha.
Bu ismini unuttum da şey. İsmini getiremem, bunu elle yapıyorlar işte. Bak önde de tekerleği var. Yön vermek için o.
Şöyle tekerlek mi olur ya?
Aynen arkadaki kumu böyle açmak için şey toprağı.
Aa,
Al ben şansını
<laughs> ben de unuttum, getiremedim adını. Çobanlık mesleği kepenek diyor, o mu oluyor? Evet.
Değil be.
Tam kepenek işte. Çobanların olumsuz iklim şartlarından korunmak için üstlerine giydikleri kolsuz.
Keçe lan, keçe lan. Keçe keçe. Ne kepeneği?
Yani kepenek yazıyor işte. Hatırlamıyorum.
Ben şu an rahatına bak Allah'ım yani şöyle bir evim olsa ne var? Bak bir bak.
Evet, bura
Şahane, televizyona bak.
televizyon.
Televizyonu bulabilen yoruma yazsın diyormuş.
<laughs> Dedemiz de oturuyor.
Ne oldu? Ne oldu? Seni götürür şuraya koyarım bak ha. Ne güzel bak Hasibe.
Aa, o gelinlik mi acaba?
Bak gel gel. Gel gel ders al gel.
Bir dakika, o gelinlik mi? Ders al derken.
Hamur yoğuruyor.
Allah Allah.
Teyze hamur kokmuş. Kaç senedir burada bu şekilde bekliyor. Yumruğa bak.
Kürlenmiş.
Yumruğa bak. Şöyle.
<laughs> Kapı tokmağı. Evet arkadaşlar, bu videom da buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. O bana bakıyor. <laughs>